Arkadaşlar uzun zamandır yoktum. E, kandiliniz mübarek olsun. Kandildeki duamızı okuyacağız şimdi. Gulhu duası bu. Bismillahirrahmanirrahim. Kul huvallahu ehad. Allahu samed. Lem yelid ve lem yulad ve lem yekun lehu küfüven ehad. Arkadaşlar bu ayda bol bol salavat çekilir, bol bol Kur'an okunur. Şimdi ben salavatımızı söyleyeceğim. Allahümme salli ala seyyidina Muhammedin nebil ümmi ve ala alihi ve sahbihi ve sellim. Arkadaşlar kandilinizi yine kutluyorum.